Evet, ne haber arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi ne yapacağımızı söylüyorum. Ben artık bundan sonra şöyle bir karar aldım. Ben bir Free Fire kanalı olacağım. Bundan sonra sürekli Free Fire videosu göreceksiniz. Hani e, başka oyun videosu ya da baş, e, gerçek videolar falan, öyle oyun videosu dışı çekersem de çok çekmeyeceğim. Neyse, oyunumuza geçelim. Şuradan hemen haritayı ayarlayalım. Neredeydi o? E, ekip çarpışması mı oynasam, Battle Royale mi? Düşün, ben bir düşünüp geleyim. Ben bir düşünüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kararımı verdim. Ekip çarpışması oynayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni ped aldım. Kartal. Neyse. Hemen şöyle gir. Gir abicim, gir abicim, gir lan. Giriyoruz. Bekliyoruz. Bek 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 bekliyoruz. Aldım. Direkt kafa atacağım. Ha, yeni dans aldım. Bakın şimdi. Bit didi bit didi bit didi bit didi bit didi bit didi bit gidi bidi git. Bu kadardı. <laughs> Benim çok hoşuma gitti doğrusu. Güzel. Neden kötü olsun ki? Yani neden kötü olsun? Allah. Çok sıkıntılı olacak gibi gözüküyor adamlar. Oyunum da kasmaya başladı. Adamlar herhalde iyi oynadı. Hmm. Ama ben geldim. Drop'u lootlamayı bırak. Oha elim. Oğlum sen ne ara tırpan buldun lan? Oyun daha yeni başladı. Yok abi, adamlar iyi oynuyor bence. Ya da ben mi oynuyorum? Bu kadını da alırsa be cidden adam iyi oynuyor. Çok iyi oynuyorlar. İyi oynuyorlar, kaybedeceğiz. İyi izleyin. Kaybetmezsek ben hiçbir şey bilmiyorum. O sırada kaybetmeyip kazanan bir. Ya ben ne yaptım? Deagle, Deagle ver, Deagle ver. Deagle ver. Deagle'ım pistir. Bilenler bilir. Deagle'ım çok pis. Ben Deagle'ımı geliştirdim arkadaşlar bu arada. Video çekmediğim zamanlarda Deagle'ımı geliştiriyorum da. Sen ne yapıyorsun ya? Sıra Kadem Mojo. Sıra Kadem Mojo almış bir de. Karakterin adı Sıra Kadem Mojo he. <laughs> Saçma, evet farkındayım. Ama ben koymadım. Oyunun yapımcısı koydu anasını satayım. Bana söyleyeceğinizi oyunun yapımcısına söylenin daha iyi. Neyse şu bayılmış. Çekelim. Koş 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 koş. Gerek ver. Silah kapışma. Silah. S K S. Kötü. <laughs> Adam vardı.
Öcü. Tek yedi lan bu. Öcü dedim. Zafer aldık lan bu turu. Bu turu zafer aldık. Adama kazanırsak vallahi bak. Gül gül bitmem he. Gül gül ölürüm ya. Allah aşkına Allah'ım ya. Kafayı yersiniz. Benim yerimde olsanız kafayı yersiniz arkadaşlar. Düşünsenize benim gibi bir şey yaşıyorsunuz. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Kazanır kazanır kazanırsak falan filan cat tutuyorsunuz. Sonra bunu yaşıyorsunuz. Oğlum çok kötü ya. Gülmekten öldüm vallahi kazanırsak. Kazanırsak yok. Nasıl kazanacağız oğlum? Neyse ya, ben sözümü geri alayım. Geri alıyorum sözümü. Ya hakkım var mı? Sözümü geri alabiliyor muyum beyler? Ben sözümü geri aldım valla. Karışmam gerisine. Bak bak zıplıyor zıplıyor. Bak bak. Bak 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 bak. Orangutan <laughs> maymuna bak zıplıyor, çatılarda dolaşıyor. Adam var mı? Hello. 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 Gördüm seni. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bombam olsaydı var ya şimdi. Ta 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 ta. Bak ya. Kaç kişisiniz siz orada bakayım? Sürünüyor bir de yerde. Ana yenmişiz. Ama sözümü geri aldım. İki, beşte mi dörtte mi ne bitiyordu hatırlayamıyorum tam da. Herhalde dörtte bitiyordu. Neyse, muhafız duvarı fulle, el bombası, donuk flash. Şey böyle tamir kitleri ver. Tamir kitlerini ve fulle. Tamam, her şeyim full. Her şeyim okey yani. Ne oluyor ya? Neyse dansımızı yapalım. Arkadaşlar içimde bir pocip pocip şarkısı çalıyor. Sizin çalıyor mu? Bu hey hey oğlum kafayı yersin lan. Öyle böyle çalmıyor. Aha bak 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 çakallara bak çakallara. Çakallarla dans çeken adam. Allah'ım ya. Öleceğim burada ama. Arada kaynayacağız biz. Şey diyeyim mi, biz arada kaynayacağız yani. Hem de çok pis kaynayacağım ben arada. Bir şey diyeyim mi, ben öleceğim bence. Çok pis öleceğim, arada kalacağım. Oğlum ben arada kaldım. Arada kaldım vallahi arada kaldım ve bayıldım. Kaybettik. Neden kaybettik? Gülersiniz.
Of. Bir maç daha açacağım. Kazanana kadar maç oynayacağım. Hadi bakayım. Kazanana kadar oynayacağım oğlum bu oyunu. Kazanana kadar. Ana bir tane S K S aldım. Param bitti anasını satayım. Ama ben ne yapayım S K S ile? Tabancayla mı oynayacağız? Ya bu ne oğlum, bari ikili ateş etseydi bu ya. Naneyi yedik vallahi. Sadece S K S var elimizde. Neyse ben şurayı bir yere pusar mıyım? Böyle pusarım adamların arkasına. Ama bak şöylemesine bir dararım ben buradan. S K S bir de keskin. Yat bakayım. Ya oğlum adamlar nerede? Beyler adam gören var mı aramızda? Allah aşkına adam gören varsa biriniz bana bir şey desin. Aha. S K S pisti. Nereye çıkmış sıpa? İn aşağı. Lan sıkıyorum adamlar işlemiyor. Lan niye çantayı açtı bu? Seni hiç görmedim. Kaçma bakayım sen. Kaçmayı planlıyor. Sürünüyor bir de. Aha. Son kişi. Gel buraya. Üf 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 üf. Harekete gel, harekete harekete. Yendik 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 yendik. Ben S K S ile devam edeceğim bu yola. <laughs> S K S iyiymiş.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Yanına yine bunu alacağım.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Ne alsam ki? Neyse bunu alayım. Avuk mu alsam? Avuk aldım gitti vallahi. Avuk aldım yani. Neyse fulle her şeyi. Fulle bunu. Bunları fulle, bunlardan yok. Bunları fulle. Fulleyemedik. Şöyle geçelim de adamları buradan tarayabilelim. E ne ara bayıldınız takım? Şöyle. Dan dan dan. Bayıldı.
Teşekkürler.
Arkana bak.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
İçeri saklanmış çakala bak. Ben de dışarıda sanıyorum bunu. Oğlum ya bir akıllı sen vardın. Şuna bak. Ya kaçacağım diye şey yapıyor. Öyle lan. Sürünüyor bir de. Senin leşini çekmemişler mi? Arkadan takım arkadaşı geliyordu. Takım arkadaşı sinirlenmiş olabilir bir tık. O da benim arkadaşım bayılmıştı.
Yardım!
Sessiz sessiz bir ve bir kaldık. Takım arkadaşım da kaldırmıyor ki onu. Adam orada biliyorum.
Yardım!
Hı hı. Bak gösterdin bomba yokmuş. Gel lan.
Double kill.
Abo arkada yok. Hı.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Baydım. Hadi. Hadi hadi boya. Oğlum nasıl kazandık biz bu maçı? He bu arada sözümü geri almıştım. Neyse geri diyelim. Fıttıdı fıttıdı geri gidelim. Bu arada kill şeyini, killimizi ve hasarımızı merak eden arkadaşlar için e, haklama dokuz, yardım dört arkadaşlar. Hasarım üç bin yüz elli yedi. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Hayır hayır çerçeveyle falan demedim. Ee, bakalım bakalım. <laughs> Yenmişiz. Çok kolaydı. Kolaydı dediğim şey aslında zordu. Çaktırmayın. Neyse lobiye gidelim. Oğlum ya bir şey diyeyim mi? Battle Royale maçları bu kadar uzun geçiyor. Bu nasıl bu kadar uzun geçti? Kısa sürsün diye ekipçarpışması girdik o kadar da ya. Saçmalık, saçmalığa bak. Ya neyi açacağım birader? Aç. Tamam. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Ha dur bir saniye bir şey göstereceğim. <laughs> Sorry, özür dilerim. Kartal'ın emojisi. Kartal'ın emojilerini göstermedik. Bak. Dönüyor. Bu sefer de vurmalı vurmalı bir şey yapacak. Bak vuracak. Döndü, vurdu. Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir saniye abone olmadım. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Aa abone olmuşsun. Tamam hadi görüşürüz. Son kez viddidi dansını yapalım. Viddidi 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 viddidi. Oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olun bana. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.